İki tane yumurta kırdım. Yarım e, su bardağı süt ekledim gördüğünüz gibi. Ve buna yarım su bardağı da e, yağ ekleyeceğim. Hemen onu da koyuyorum. İşte bu kadar. Sıvı malzemelerimiz bunlar. Çok basit bir tarif. Çok seveceksiniz bunu. Daha sonra bir güzel çırpalım. Bakın elimde hem e, el açması yufka var, hem de lavaş var. Çiğ köfteden gelenler de olabilir. Bunları şimdi doğrayacağız. Ben böyle bıçakla keseceğim. Sizler dilediğinizi yapabilirsiniz. Bu arada şimdilik sadece lavaşı kullandım. Ee, köy yani el açmasını kullanmıyorum. Çünkü daha iç malzemem var içine eklemem gereken. Yarım kalıptan biraz daha az beyaz peynir ve çeyrek kadar da e, benim çörek otlu tulumum var. Onu içine ufalayacağım. Şimdi bunun içerisine biraz e, domates ve birazcık da maydanoz ekleyeceğim peynirlerimin üzerine. Ve son olarak da mantar saplarım vardı. Onları doğradım. Onları ekleyeceğim. Şimdi tabii ki bunları tekrar karıştıracağız. İyice birbirine karışmış olması gerek. Ve tabii ki tuz ve karabiber ya da istediğiniz bir baharat varsa ekleyebilirsiniz. Daha sonra sadece bu kadarcık bir e, yağlı kağıt, yarım yağlı kağıdı da hani ikiye bölüp şu şekilde serdim gördüğünüz gibi. Şimdi iç harcım hazır, onu buraya geçireceğim. Bunu böyle güzelce yaydım biliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bunun en güzel yanı mesela iç harcınızı geceden hazırlayın, bu şekilde dolaba atın, sabah pişirin. Ya da o kadar pratik ki derhal e, sadece sıvı malzemesi üç şeyle olan bir börek tarifi. Bunu e, birazdan pişireceğim ben. Hoşça kalın.
Kontrollü bir şekilde pişirdim. Altı kızarmaya başlayınca biraz fırına attım. Pişirme e, yani istediğiniz gibi olabilir. Sizin e, isteğinize kalmış. Daha sonra da e, pizza gibi kesip de dilimleyebilirsiniz. Koparak da e, yedirebilirsiniz. Afiyet olsun.